Hiç düşündünüz mü? Avrupa bir sabah uyanıp artık Rönesans'tayız mı dedi. Ya da bir ressam ilk perspektifli resmi yaparken ben Orta Çağ'ı bitiriyorum mu diye düşündü? Hayır. Rönesans bir patlama değil, sessiz bir uyanıştı. Ve bu uyanış önce resimlerde değil, metinlerde başladı. Rönesans bir sanat hareketi değil, bir zihniyet değişimidir. Rönesans'ı sadece Leonardo'nun resimleri, Michelangelo'nun heykelleri, görkemli saraylar üzerinden anlatmak en yaygın ama en eksik anlatımdır. Çünkü Rönesans'tan önce değişen şey, insanın kendine bakışıdır. Orta Çağ insanı şuna inanıyordu: İnsan zayıftır, dünya geçicidir, asıl gerçeklik öte dünyadadır. Ama on dördüncü yüzyıldan itibaren bazı Avrupalılar şunu sormaya başladı: İnsan sadece günahkar bir varlık mı? Akıl Tanrı'ya karşı mı? Yoksa Tanrı'nın bir hediyesi mi? Antik çağ gerçekten karanlık mıydı? Bu sorular Rönesans'ın ilk kıvılcımıdır. Rönesans'ın başladığını nasıl anlıyoruz? Tarihçiler bir çağın değiştiğini söylemlerden değil, göstergelerden anlar. Ve Rönesans'ın başladığını gösteren dört büyük işaret vardır. bir. Düşünce değişir. Hümanizm doğar. Rönesans'ın kalbi hümanizmdir. Ama hümanizm, Tanrı'yı reddetmek değildir, dini bırakmak değildir. Hümanizm şudur: İnsanı Tanrı'nın yarattığı değerli bir varlık olarak merkeze almak. Bu düşüncenin sembol ismi Petrark. İlginç bir bilgi, Petrark, manastır kütüphanelerinde unutulmuş el yazmalarını arar. Bulduğu antik metinleri okur ve şunu söyler: biz geçmişin bilgeliğini kaybettik. İşte bu cümle, Rönesans'ın başladığını gösteren zihinsel alarmdır. iki. Metinler ve eğitim anlayışı değişir. Burada çok kritik bir nokta var ve genelde yanlış bilinir. Ama Latince kilisenin dili değil miydi? Evet, ama hangi Latince? Orta Çağ Latincesi, kilise Latincesi, ağır, teknik, dogmatik tartışmak için değil, doğruyu sabitlemek için Rönesans'ta yeniden öğrenilen Latince. Klasik Latince Cicero'nun, Seneca'nın Latincesi güzel konuşmak, ikna etmek, düşünmek için. Hümanistler der ki, biz Latinceyi Tanrı adına değil, insan adına konuşmak için öğreniyoruz. Eğitimde ne değişiyor? Manastır eğitimi gerilerken yeni bir eğitim anlayışı doğar. Studia Humanitatis. Bu eğitimde retorik, tarih, şiir, ahlak felsefesi ön plana çıkar. Bu şu demektir: Eğitim dinin tek elinden çıkar ama dine düşman olmaz. üç. Milli dillerin yükselişi. Rönesans iki dilli bir harekettir. Latince, bilginler arası iletişim, akademik dil, milli diller, halk edebiyat, kimlik. İlginç bir gerçek. Dante, ilahi komedyayı Latince yazabilirdi ama özellikle İtalyanca yazmayı seçti. Bu bir edebi tercih değil, kültürel bir devrimdir. Aynı şey Chaucer'da, İngilizce Cervantes'te, İspanyolca için de geçerlidir. Rönesans, ulusların kendi sesini bulmaya başladığı dönemdir. dört. Sanatta gerçeklik ve insan bedeni. Sanatta şu soru sorulmaya başlanır.
İnsan nasıl görünür? Orta Çağ, sembolik düz duygusuz Rönesans. Perspektif, anatomi, hareket, ilginç bilgi. İlk perspektif denemeleri matematik hesaplarıyla yapılır. Sanat ile bilim ilk kez bu kadar iç içe geçer. Giotto'nun resimleri bu yüzden önemlidir. İnsan ilk kez gerçek bir beden kazanır. beş. Rönesans'ın gizli motoru, tercüme hareketleri. Rönesans'ın arkasında büyük bir gerçek vardır. Avrupa antik bilgiyi yeniden icat etmedi, yeniden okudu. Antik Yunan ve Roma metinleri, Platon, Aristoteles, Öklid, Galen. Ama bu metinlerin çoğu yüzyıllarca Avrupa'da yoktu. İslam dünyası aracılığı. Çok önemli bir gerçek. Avrupa, Antik Yunan'ı büyük ölçüde İslam dünyası sayesinde tanıdı. Endülüs, Sicilya, Haçlı temasları İbn Sina, İbn Rüşd gibi isimler Avrupa üniversitelerinde yüzyıllarca okutuldu. bin dört yüz elli üç ve Bizans etkisi. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethi. Sadece siyasi değil entelektüel bir kırılmadır Bizanslı bilginler. Orijinal Yunanca metinlerle İtalya'ya göç eder. Floransa Akademisi bu yüzden doğar. altı. Rönesans neden İtalya'da başladı? Kısa ama net. Antik miras, şehir devletleri, zengin tüccarlar. Medici gibi mesenler, görece esnek dini ortam, sanatçı ilk kez geçimini düşünmeden düşünebilen bir birey olur. yedi. Rönesans Avrupa'ya nasıl yayıldı? Rönesans kopyalanmaz, uyarlanır. Fransa, saray ve mimari Almanya, reform ve felsefe. Hollanda, gündelik hayat resimleri İngiltere, edebiyat ve Shakespeare. Her ülke Rönesans'ı kendi kimliğiyle yaşar. Rönesans, antik bilginin tercümeler yoluyla yeniden keşfedildiği, insanın ve aklın merkeze alındığı, eğitimin ve sanatın gerçeklik temelinde dönüştüğü bir zihniyet devrimidir. Bu devrim sessiz başlamış ama modern dünyayı kökten değiştirmiştir.